Tekrardan merhabalar. Şimdi e, tekrar tekrar kontrol ettim videoyu başlattım mı başlatmadım mı diye. Şimdi kodum bu şekildeydi zaten. Şimdi bir başlatalım bakalım çalışacak mı veya bir hata vesaire var mı? Şimdi öncelikle tasarımım zaten ekrana geldi. Şimdi ad soyad. Bakalım deneyelim. T C kimlik bakalım gizli bir şekilde gözükecek mi? Gözüktü. Telefon olarak da bir şey girelim örnek vermek için. Cinsiyet kadın dedik. Şimdilik bunu seçmeyelim. Gidiş yerini seçelim. Gidiş yeri İstanbul olsun. Ayın yirmisi olsun. Gidiş saati de saat altı olsun. Koltuk dört numarayı seçelim. E-postada sevde nokta hotmail olsun. İstanbul seyahatle gitmeyi seçtik diyelim ki satın al diyelim. Şurada gidiş yeri İstanbul, ad soyad, T C kimlik, telefon, e-posta ve firma bilgilerinin hepsi geldi. Şimdi temizleye diyelim, bakalım temizleye basalım. Çalıştı mı? Çalıştı. Şimdi bir de gidiş dönüşü bileti örnek gösterelim. Kadın diyelim. Gidiş dönüşlü bilet almak istiyorum diyelim. Şimdi gidiş yeri ve tarihi İstanbul olsun. Ayın yirmi birini seçelim. Ve saat yedi olsun. E, koltuk iki olsun. E-postayı yine sevde nokta hotmail nokta com diyebiliriz. Bu sefer Kamil Koç'u tercih edelim. Ve dönüş yerim de yine İstanbul'dan olsun. Dönüş saatimde buradan saat on dört civarı dönelim. Satın ala tıklayalım. Bakıyoruz. Gidiş yeri İstanbul, dönüş yeri İstanbul, ad soyad Sevdenur Aktürk, T C'm gizli verilmiş, telefon numarası, et hotmail, firma ve saatleri de işte dönüş tarihi yine saatlerin hepsi var. Koltuk numarası da çıkmış. Fiyat da bu sefer altı yüz T L olarak güncellenmiş. Yani şu anda ne kadar aksilik olsa da sonunda tasarımımın, kodumun çalıştığını gördüm. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kusurlarım için de kusura bakmayın diyorum. İyi günler diliyorum.